Bugün Türkiye'de neler oldu? Adıyaman'a seyahat eden bir otobüste yolculara çiğ köfte ikram edildi. İstanbul'da bir kişi kapılar kapanırken Marmaray'ın içine atladı. Ankara'da bul karayı al parayı oyunuyla dolandırıcılık yaptıkları iddia edilen dokuz şüpheli yakalandı. Kırklareli'de bir şahıs kuyumcudan yüz beş bin liralık bileziği alıp kaçtı. İstanbul'da bir kişi yolda bulduğu kredi kartı ile borcunu kapatıp market alışverişi yaptı. Bursa'da bir stajyer öğrenci transpaletin altında kaldı. Bir köpek önünü kestiği arabadaki insana yavrusunu gösterdi. Bursa'da bir ayı barınağından firar etti. Bir camiden en son köyümüzde görülen ayı için bütün halk dikkatli olmalı anonsu geçildi. Van'da bir okulun tek öğrencisi karnesini aldı. Sarp Levendoğlu, sörfe çıktığımda çocuğum hastalansa hastaneye götürmek zorunda kalacağım ve sörf yapamayacağım. Bu yüzden çocuğum olsun istemiyorum dedi. İstanbul'da sahte içkiden ölenlerin sayısı otuza yükseldi. Milli Eğitim Bakanlığı özel okullarda da ücretsiz dağıtılan ders kitaplarının okutulacağını duyurdu. Süleyman Soylu bu dönemin sonunda aktif siyaseti bırakacağım dedi. Yusuf Dikeç bir filmden gelen başrol teklifini herkes bildiği işi yapsın diyerek reddetti. En düşük emekli maaşını on dört bin dört yüz altmış dokuz liraya çıkaran teklif komisyondan geçti. İlkan Karaman'ın ölümüne neden olan sürücü tutuklandı.